Ardından
Ali.
Öyle mi? Neden?
devamlı olarak da yanımda.
Dans edelim mi?
Yani çocukluktan beri
Hadi ama lütfen.
araba işi böyle.
Bir daha arayın.
Hadi siz de. Aa, aşk olsun. <laughs> İyi oldu. Ah, selam.
Pek beceremem aslında.
Neyi?
Dans etmeyi.
İzninle geliyorum şimdi.
Sen?
Fena sayılmam herhalde.
Çok iyisin bence. Bana kızdın mı?
Niye?
Sen diyorum da sana.
Yok canım, niye kızayım?
Ama sormadım sana sen değil mi diye.
Önemli değil.
Nasılsın? Biraz daha iyi misin artık?
İyiyim. İyiyim. İyi olmam lazım zaten, değil mi? Sen nasılsın?
Bilmem. Bir iyiyim bir kötü. Ama şimdi mutluyum. Şimdi anlıyorum ama insanların dans etmeyi neden bu kadar çok sevdiğini.
Neden?
Önemli olan dans değil ki.
Ne?
Önemli olan kiminle dans ettiğin. Hadi gül artık Ali. Ne olur.
Koskoca Sinan Karahan.